Benim sevgili 11'lerim, YKS 2027 tayfa nasılsınız? Sınava şimdiden hazırlanmak size belki de saçma geliyor. Kimileriniz de hayır ben sınava hazırlanmak istiyorum diyorsunuz. Kimileri daha erken değil mi baba, daha 2 yıl var önümüzde, yani ne gerek var şimdiye biz kalkıp buradan sınava hazırlanacağız diyorsunuz. Hepinizi dinliyorum, duyuyorum, anlayışla karşılıyorum. Fakat bir yerden başlamak lazım. Neden? Çünkü bir kere Ocak ayında kursların bursluluk sınavı var. Yani siz şimdiden başlarsanız Ocak ayındaki bursluluk sınavında iyi sonuçlar elde ederseniz bu da ailenize belki de maddi bir katkı olarak döner ki her zaman aileye maddi katkı fiziksel bir işte çalışıp maaş kazanarak olmaz. Bu yollarda maddi katkı sağlar. O yüzden size Ekim ayından itibaren böyle ufak ufak o ayı nasıl geçirmelisiniz, o ay neler yapmalısınız bunlardan bahsedeceğim. Yine de size hem yavaş yavaş sınava hazırlarken abileriniz ablalarınızı daha yoğun bir tempo izlerken hem de size daha faydalı, ya en azından ben çalıştım yahu diyebileceğiniz bir alan yaratmış olacağım. 2027 YKS için kanala abone ol, beğen tuşuna bas, bildirimleri aç. Ben de geliyorum hemen.
Çok şükür yarabbim.
Biraz hastayım da. Şimdi senin için burada ileri düzey, orta düzey, başlangıç seviyesi gibi kavramlar var. Peki bunlar ne demek? Şimdi başlangıç seviyesi şu. Hangi okuldan olursan ol bu arada. tyt üzerinden konuşuyoruz. 0.20 net, 0.40 net yapıyorsan sen başlangıç düzeyindesindir. Ha ne yapacağım hocam? Şunu yapacaksın. Sen özellikle antrenmanlar ve Miray Yayınları'nın kitaplarını alacaksın. Tamam mı? Ve oradan ödevlerini yapmaya çalışacaksın. Oradan okul sınavlarına hazırlanmaya çalışacaksın. Çünkü hem daha kolay hem daha öğretici. Kaynak videom var. YKS grubu için önerdim. Sen de bak ona. Yani nasıl olur? Git paraf alıştıran al. Git 40 seans al. Bilmiyorum. Yani burada hangi kaynak sana daha yatkınsa ondan al ve oradan başla. Bir an önce başla ama. Bir an genelde Miray'ı kullanıyorum. Hatta YKS çalışan abilerinize, ablalarınıza bile Miray Yayınları veriyorum yani. Çözsünler diye. Orta seviye 40-60 ve 60-80 olarak ayırdım. Şundan bazılarımız mükemmel yapıyorken bazılarımız daha hala o düzeye gelememiş olabiliyor. Bundan dolayı seviyeleri ikiye böldüm. Çünkü 40-60 net yapan bir öğrenciye vereceğimiz kaynak ve konu önerisiyle 60-80 net yapan öğrenciye aynı olmuyor genelde. Çünkü bu 60 netle başlayan öğrenci günün sonunda 80'e, 80'den de 100'e çok rahat ulaşabiliyor. 40 netten başlayan önce 60'a, sonra 80'e, sonra 100'e ulaşıyor. Yani çözdüğü kaynak sayısı daha fazla, yürüyeceği yol daha fazla. Her ne kadar aşağıya giderseniz o kadar yürüyeceğiniz yol daha fazla oluyor arkadaşlar. Bunu da es geçmeden size hemen hızlıca burada anlatmış olayım. Seviyeleri tanıdıysak ve kendimizin seviyesini uygun bir yere koyduysak o zaman bir ayda ne yapmalısınız? Hadi ona bakalım. Şimdi 11'ler için İleri, orta, başlangıç gibi seviyelere ayırmıyorum. Tamam mı? Çünkü zaten yeteri kadar okul konunuz var. Yeteri kadar TYT konunuz var. Hepinizin benzer şeyler yapacağını varsayıyorum. Çünkü önümüzde 2 yıl var. Hepiniz aynı düzeyde olduğunuzu düşünerek ileri, orta diye sizi seviyelere koymuyorum. En iyiniz bile TYT'de 90 net yapıyor olsa dahi bence direkt başlangıç seviyesindeki öğrencilerin çözdüğü kaynaklar olmasa da takip ettiği programlara göre ilerlemeli ki Kaf Dağı'na çıkıp aşağıya çığ gibi yuvarlanmayalım. Bu işin en zorlu yolu 2. yılın 12. sınıfın Mart ayındadır. Tepeye çıkarsınız, çıkarsınız, çıkarsınız. Sonrasında pat diye aşağıya düşersiniz. Kimisi hızlanır, kimisi yuvarlanır. Yuvarlandığında da hızlandığını zannedersin ama bitiş çizgisinde öyle olmaz. Bitiş çizgisinde birisi yarışı kazanırken diğeri ortalığı yıkar geçer, darmaduman eder. Ondan dolayı ki yani burada kibir çok bizi cezbeden bir duygudur. Ben bu arada hani kendim de bazı konularda ders çalışıyorum. Hem öğretmenim hem öğrenciyim. Bu konuda Spinoza'nın çok güzel bir lafı var. Taşı yukarıya fırlattığınızda kendi özgür iradesiyle uçtuğunu düşünür diyor. Yani esasında ders çalışma işi de biraz böyledir. Siz bir şeyleri yapmaya çalışırken yanlış yöntemle doğru sonuca ulaştığınızda yapıyor zannedersiniz ama sınav anında doğru yöntemi hatırlayamadığınız için ve sonucu da bulamayacağınız için cortlarsınız, haberiniz olsun. Biz konuları dağıtırken şöyle yaptık. Arkadaşlar bir kere TYT matematik hepinizin çalışması lazım. Ne kadar iyi olursanız olun. Alın bir tane zor kaynak, oradan ilerleyin o zaman. O yüzden haftada 3 konu olacak şekilde size TYT matematik çalışmayı bir görev edinmenizi istiyorum. Çünkü TYT matematik aynı anda 11 matematiği aynı anda gitmeli. Yetişirse ikinci dönem integrale kadar yolu var bunun. TYT matematikte burada ben oran orantıya kadar dedim ama bir ayda herkes oran orantıya gelemeyebilir. Her ne kadar haftada bir gün daha az çalışıyor olsanız da ya da bir gün daha az derse giriyor olsanız da ya da her ne kadar ders yükünüz bir 12. sınıf öğrencisi gibi olmamış olsa da yine de gelemeyebilirsiniz. En azından 4 haftanın sonunda 3. haftayı bitirmiş şekilde olursanız mükemmel olur diyelim. 11 matematiği yani AYT matematik kısmında da önce yönlü açılar ve trigonometrik fonksiyonlar, sonrasında trigonometrik fonksiyon grafikleri, ters işlem, trigonometrik fonksiyon toplam fark, yarım açı, sonrasında denklemler, fonksiyon kavramı grafikleri, sonrasında fonksiyonlarla bileşke işlemi, tersi vesaire derken bir ayda okul sınavlarıyla alakalı tüm her şeyi yalayıp yutabiliyorsunuz.
Fakat şöyle zor bir yanı var. Onu da söylemek isterim. Bunu yaparken şöyle oluyorsunuz. Daha 2 yıl var, ne bu tempo? Aslında zaten geometrideki şu konular ve ayt matematikteki şu konular, fizik, kimya, biyolojideki şu konular zaten okul konusu. Edebiyat, tarih, coğrafyadaki bu konular zaten okul konusu. Tamam mı? Biz burada size ekstra tyt matematik ekledik ya. Tyt matematik ya. Şu hocan için. Şurada fazladan 60 soru çözebilecek misin ya? Benim öğrencim çözer ya. Benim öğrencim çözer. Benim öğrencim benim için, hocası için şurada 60 tane fazla soru daha henüz 11. sınıfken çözer ya bence.
Ben böyle şeyler yapamam. Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Yaparsınız ya. Kralsınız arkadaşlar. Kendinize gelin. En iyi biziz. Her zaman en iyi biziz. Unutmayın. En mükemmel biziz. Daima mükemmelin peşinde koşacağız. Unutmayın bunu. O yüzden ya şurada ne var ya? Vektör, kuvvet vesaire bunlar zaten 11. sınıf konusu. Alırsın 2 tane Miray. Sarmal Miray. Çözersin yani. Okula destek olsun. Ki ona göre bir dağılım yaptım zaten. Bakın fizikte çok konu gözüküyor olsa da burada. Serbest düşme, düşey atış, yatay eğik atış gibi. Yine de mesela biyolojide o kadar konu yok. Yine de kimyada o kadar konu yok. Diyelim ki hala zorlanıyorsun. Şöyle yap. Şu yatay eğik atış hareketi var ya. Aha buraya koy bunu. Enerji ve hareketin altına. Buraya yerleştir. 3. hafta konusu olsun. Ama bunu yorumlara yaz. Yaz ki bileyim ben de. Ha öğrenciler yetişemiyormuş. O zaman biz de bir sonraki haftada ya da bir sonraki ayda programı hazırlarken ona göre ince eleyip sık dokuyalım. Hatamızı görelim. Çünkü genel geçer bir liste yapıyorsunuz. Herkese hitap etmeye çalışıyorsunuz. Bireyselde bu değişebilir, unutmayın. Bunu unutmayın lütfen. Keza tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, edebiyat, Türkçe gibi derslerde de sadece Türkçe hariç, Türkçe 11'de belki eşit ağırlıklarda vesaire yok. Ama biz yine de buradan paragraf ve dil bilgisi çıkartacağız. Çünkü Türkçeden 40 soru geliyor TYT'de. Bu da bize lazım. Üstüne ekstra çözersiniz ya. Sizden kaçmaz arkadaşlar ya. Bir tane Türkçe çözeceksiniz. Kendinize gelin lütfen. Çözersiniz. Ben size inanıyorum. O yüzden edebiyatta, coğrafya ve tarihte okul destekli giderken, çünkü burada bir konu yok ya. Bir haftada şu konuların hepsini halledersiniz. Sonra Türkçe üstüne koyarsınız. Anlaştık mı? Anlaştık bence. Peki haftalık dağılım nasıl olacak? Hocam iyi hoş anlatıyorsun da ben bu konuları haftalık nasıl dağıtacağım? Aha da böyle dağıtacaksın. Geleceksin haftanın 4 gününe, pazartesi, çarşamba, cumartesi, pazar dayayacaksın mat 1'i.
11 matematiğini her gün çalışacaksın. O yüzden o kadar fazla konu var. Her gün çalışacağın için. Hiçbir şey çalışmasan bile her gün 11 matematiği çalışacaksın. Edebiyat çalışacaksın her gün. Eşit ağırlıkçıysan. Hiçbir şey olmasa bile bir şey olacak mutlaka. O yüzden konuyu böyle ilerleteceksin. Diyeceksin ki pazartesi ben ne çalışıyorum? tyt matematik, ayt matematik, fizik, biyoloji. Sayısalcıyım. Eşit ağırlıkçıyım. Tyt matematik, ayt matematik, edebiyat. 3 dersin banko bitti. Tarih. Şimdi felsefe, işte din ya da Türkçe. 4. 5. dersiniz olabilir. Ekleyebilirsiniz. Bu biraz daha benim için seçmeli ve göreceli bir ders oldu. Neden böyle oldu? Herkeste bu dersler yok ya da anlatılmıyor da ondan. Fakat temel dersler kesinlikle çalışılmalı. Peki hocam ben ilk haftayı bitirdim. İyi hoş konuları yazmışsın, bitti. Sonra ne olacak? Sonra geleceksin. Burada ikinci hafta konularını alacaksın. Tamam mı? Bu ikinci hafta konularını hangi dersin konusu hangi günse oraya ekleyeceksin. Ekleyeceksin oraya. Bir diğer soru. Hocam iyi hoş tamam ama yetişmedi. Yetiştiremedim. Sorun değil. O zaman da geliyorsun buraya. Tamam mı? Ne yetişmedi? Yönlü açılar, trigonometrik fonksiyonlar. Kaydırıyorsun buraya. Bak zaten burada var. Hocam dik üçgenle zor olur. Tamam, dik üçgeni buraya kaydır. Sorun değil. Ertele. Yeter ki çalış. Bir konuyu bir sonraki haftaya kaydırabilirsin. Problem değil. Sen yeter ki çalış. O uygun alanı sana yaparız. Üçgende alanı 4. haftada görmesen de olur. Kalk 6. haftada 7. haftada gör yani. Sorun değil o. Tamam. Hatta hiç görmesen de olur. Hocam ben üçgenleri tamamen anlamak istiyorum. İkizkenar, eşkenar üçgeni de buraya eklemek istiyorum. Sonra diğerlerini de ekleyip en son üçgende alana gelmek istiyorum. Kabul. Problem değil. Olur. Yeter ki ders çalış. Yeter ki doğru yerde ders çalış. Doğru şekilde ders çalış. Benim bunlara her şeyim okey. Sıkıntı yok. Gel bana hallederiz. Yeter ki sen yorumlarda belirt ki ben de sana altında nasıl, neyi nasıl yapman gerektiğini detaylıca anlatmaya çalışayım. Çünkü her şey bireysel ilerlemeli. Ben bilmiyorum ki senin günde ne kadar fizik çalıştığını. Ben bilmiyorum ki senin fizikten kaç aldığını. Ben bilmiyorum ki sen kimyayı mı çok seviyorsun? Sen eşit ağırlıkçıysan tarihi ne kadar seviyorsun? Tarihi nasıl çalışıyorsun? Ben bunları bilmiyorum. O yüzden bunların bir metodu var. Sayısal kökenlilerin tarih çalışmasıyla eşit ağırlık kökenlilerin tarih çalışması aynı değil. Eşit ağırlık kökenlerinin atıyorum fizik çalışmasıyla sayısal kökenden gelen birinin fizik çalışması aynı değil. Sonuçta biz burada açık uçlu sınavla hazırlanan bir YKS seni hazırlamıyoruz. Biz burada seni tamamen teste çoktan seçmeli bir sınava hazırlamaya çalışıyoruz. Bundan dolayı da senden rica ediyoruz. Yap. Kurban oldu. Yap ya. Sıkıntı yok. Sen yap, biz senin arkandayız. Umarım anlamışsındır. YKS 2027 senin için uzun bir yol olarak gözükebilir. Ama bugünkü 12'lerimin söylediği bir şey var. 11. sınıfın başlangıcı daha dün gibiydi.
Bir an önce başla, bir an önce yolunu al, bir an önce hızlandır, bir an önce çalış, bir an önce kaynakları tüketmeye başla. Çünkü arkandan geliyorlar. Kaç.